Merhaba arkadaşlar. Ben İsmail Cengiz, Gaziantep'ten Seyyar Atölye. Bugün elimizde Maxton marka bir yan flüt var. Bunun temizliğini yapacağız sizle beraber, dış temizliğini. Şu oksitlenmeleri beraber bakalım, görünüyor herhalde oradan. Biraz ışıktan dolayı parlıyor ama görüyorsunuzdur az çok. Hemen geçelim temizliğe. Evet arkadaşlar, az önce de gösterdiğim gibi yan flütümüzün şu korozyon olan yerlerini, şunda var mesela, 3 parçasında da var. Onları hemen beraber halledeceğiz. Şöyle. Bunun için lazım olan iki malzememiz var. Biri mikrofiber bez. Nereden alacağınız fark etmez. Genelde A101'lerde var, yani oradan temin edebilirsiniz. Bir adet de diş macunu. Hemen başlayalım arkadaşlar. Diş macunumuzu çok fazla olmama kaydıyla yan flütümüze sürüyoruz parçalarına. Onu elimizle dağıtacağız. Çok fazla olmayacak. Bir de dikkat etmemiz gereken şey içine asla taşırmamak. Şu deliklerden içeri doğru gitmemesine dikkat edeceğiz. Çünkü sesine zarar verebilir. Evet arkadaşlar, şu an silme işlemimiz tamamlandı. Kendiniz de görebilirsiniz aradaki farkı. Şöyle gösteriyorum. Yani bariz bellidir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi temizleme işlemimiz tamam. Çok da güzel oldu. Şöyle parlaklığını görüyorsunuz kameradan. Şimdi birleştirelim.
Oturttuk. Tamamdır arkadaşlar. YouTube Seyyar Atölye kanalına abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.